Siz sebep oldunuz. Oğlumun mahvına siz sebep oldunuz. Sizin hırsınız Şevket'i bu hale getirdi. Siz sürüklediniz onu.
Kötü bir şey var. Yoksa babanıza bir şey oldu.
Şevket.
Sizin oğlunuz aciz.
Ne oldu, neyin var?
Benim oğlum hırsızlık yapmaz.
Hiç korkmuyor musunuz?
Hırsınızla felakete sürüklediniz oğlumu.
Tebrik ederim. Süperdin yani.
Ne diyorsun sen be? Beni tehdit mi ediyorsun?
Yeter Allah aşkına ya. Bizi oynama bari.
Mücadele ettim. Hep karşısında olduğum insanlardan biri de şimdi benim oğlum. Bu çok öyle acı, öyle acı bir şey ki. Bu lekeyi temizlemek yine bana düşüyor. Yardımınızı istiyorum çocuklar.
Ferhunde? Ferhunde!
Sonuçlar çıktı Ferhunde abi.
Rızanızı almadan böyle bir şey yapamam. Buna izin verir misiniz çocuklar?
Ali Rıza!
Anne!
Yaprak Dökümü yeni bölümüyle çarşamba akşamı.